Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Bakın karakterim koşuyor, zıplıyor. Elleri de görüyorsunuz. Gerçek burada yani. Wilson var. Adı neyse işte. Neredesin? Uyandı. Nerede ya? Burada. Hayır, uyandı. Aa, uyandı. Vallahi yakaladı ha. O yakalayamadı. Tipe bak ya. Bunun ikinci bölümünde bunu fena bir kışkırtacağım ama. İleri falan bakabiliyorum. Şimdi bu oyunu nasıl bitirilir öğreteceğim. <clears throat> Şimdi önce bu kapıyı açın. Burası sizin eviniz, açabiliyorsunuz. Ama buraya gelemiyor. Şunu, şunu al. Al bunu da. Bunlar ne yapacaksınız? Buraya zıplayın. Düşmezsiniz buradan. Şuraya şöyle. Burada oyun öğretiyor. Geçiyorum buraları. Ben zaten biliyorum. Oynadım. Buradan sadece zıplayın abi, koşmayın. Koşar düşeceğim şimdi. Ah, düşmedim, oh şükür. Sen gelemezsin ki buraya yani. Amacın ne?
Ben bunu niye atmayı deniyorum ki? Kafasına gelseydi keşke. Burayı açtım, açmadığım sürece gelemez. Şimdi ben buradan geçmek zor gibi. Heh. Şunu açalım. Burada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tamam, onu da öğreteceğim. Geç buraları ya. Şimdi burayı açayım ya. O işe bak ya holleş. Bir de ya bunu çalıştırmaya gerek yok. Ne alaka ya? Uyurken ben bütün gizemleri çözeceğim. Aç bunu. Uyuyorum anlamadım ki. Şimdi burada bir tane kutu olacak. Ben az önce alıttım. Abi kovalama beni ya. Sese bak. Burası bizim evimiz. Burada olabiliyor. Tamam, burada değil.
Şu maymuncuk bak. Lan bir yürü git ya. Yakalar mı? Yakalar mı? Ya oradan nasıl yakalıyor ya? Ya şuraya gir. Bak, rahat dur, elektriğini keserim ha. Ya bir de senin yüzünden bozdum mu? Yok, bozmamış. Bak şunu alacaksınız. Bırak. Şunu eline sal. Şunu al. Bu önemli. Şuradan içeri girebilirsiniz. İçeride mi? Değil. Hemen şunu aç. Oyunu bitireceğim şimdi. Yani oyun bu kadar arkadaşlar. Bu arkadan gelen sesler ne derseniz. Onları kendisi, yani oyun kendisi yapmış. Giriyoruz. Girdik. Şimdi sadece burayı göstereceğim. Buraya girdikten sonra arkadaşlar burada ne yapacağız diye sorarsanız buranın içine bakın. Buradan işte açabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün Hello Neighbor oynadık. İkinci bölümü gelsin diye yorumlara gelsin yazın. Ve ikinci bölümde de Bodrum'u çözeceğiz. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.